Hadi sofraya gelin hadi. Yemek hazır bak soğumak üzere. Hadi. Geldim anne. Ben sofraya geçeyim. Hadi sen de sofraya geç. Tamam anne. Gelin hadi. Uf. Geldim anne. Geldim. Geldim. Herkes sofraya oturunca. Anne, bugün de gelmedin. Niye? Çünkü aç değilim oğlum. Bir şey mi oldu? Yok anne, sadece öylesine sordum. Oh, anne ellerine sağlık. Geçeyim ben şöyle. Oy. Afiyet olsun kızım. Oh, doyduk çok şükür. Ellerine sağlık anne. Mis gibi olmuş. Sofrada en son kaldım bu sefer. Abim varmış, unutmuşum. Ha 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 ha, çok komik. Evet komik. Hadi görüşürüz. Çürük, çürük yumurta oldum bugün. <laughs> Maymuş. Gelirsem oraya seni döverim. Ay. Gelirsem seni oraya döverim ha. Ah, bitti. Ay. Ellerine sağlık anne. Afiyet olsun oğlum. Neyse buraları toparlayayım bari. Toparladım.
Bir dakika. Aşkım bir şey diyeceğim. Hmm. Bugün misafirler gelecek. Misafir mi? Ee. Uf işte sinir oluyorum. Benim şeyler gelecek. Ee, kaynanalarım gelecek işte. Iy, gelmesinler söyleyin. Söyleyemeyiz maalesef, yoldalar. Uf ya. Çocuklar. Efendim. Arkadaşlar bugün misafir gelecek. O yüzden buraları toparlamamız lazım. Hemen anne, yardım etmem için buradayım. Ben de anne. Peki. Aşkım sen bana yardım edecek mi? Ederim. İnşallah edersin. Hadi çocuklar işe koyulun. Temizlik bitince. Oh, sil sil bitmedi ya. Uf. Hadi misafirleri bekleyelim. Misafirler gelince. E işler nasıl? Ay iyi valla. Ee, sizin kız ne yaptı?
Benim kız üniversitede çok iyi takdir aldı.
Ay maşallah. Tü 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 maşallah. Kız sizin kız ne yaptı? Bizim kız da belge aldı. Ne belgesi kız? Okul belgesi. Hepsi yüz geldi. Aa, benim kız on aldı ya. Gerçek mi? <laughs> Rezil olduk ya. Ay senin kız on mu aldı karnesinde, takdirinde? He kız, başarı belge bekliyordum. Maalesef on geldi ortalaması. Anne. Ya ne yapsak ya? Çok güzel duruyor makyajları. Hadi makyaj yapalım. Evet. Hi. Aslında bunun makyajı yok. Makyajı yok. E doğru. Hadi o zaman yatakta zıplayalım. Olur.
Kız senin kız ortaokul mu yoksa ilkokulda mı okuyor? He vallahi ortaokulda okuyor. Eşek kadar çocuk hala oyuncaklarla oynuyor. Ve herkesin eşyalarını karıştırır. Çok kötü biri benim kız. Öyle mi kayınpeder? Öyledir öyle. Benim kız çok başarılıdır, haberin olsun. Benim kız da takdirden yüz aldı. Gı benim de. Anne çok sıkıldım. Misafirler ne zaman gidecek? Kız beni sinirlendirme ve beni utandırma. Tamam ya, rezil etmedim seni. Allah Allah. Odama gidiyorum ben. Gı ben ora boşaldı o zaman ben oraya geçeyim. İyi geç. Tamam. Ablalar ne yapıyorsunuz? Ay. <laughs> Hiç. Size anneme söylerim. Buralarda zıplamayın. Sizler artık bebek değilsiniz. Ortaokula gitmişsiniz. Sen nereden biliyorsun be? Annemlerin konuşurken duydum. Peki. Hadi ya, bu cücükle uğraşamayız. Ben bak ben ee, mutfakta bir şeyler atıştıracağım. Evet, atıştıralım. Hey, atıştırmak da yok. Bildiğin misafirsiniz yani, bizim dolabı boşaltamazsınız. Bal gibi de yaparız. Evet. O zaman ben de sizi bal gibi de anneme söylerim. Bir de sizin annenize. Hı, senden nefret ediyorum. Ben de. Ben de sizden kızlar. Ugh, anneme söyleyeceğim. Ay bu kız da çok ispiyoncu çıktı ha. Evet ya, hem velet hem cücük boyuyla annesine şikayet ediyor. Ih gıcık. Bence de. Anne. Efendim kızım. Anne, odadaki kızlar senin yatağını bozdular. Bir de makyajlarla oynuyorlar. Hemen annelerine söyle onu. Hemen hemen. Peki anne.
Fatma Fatma yenge. Ay yengesinin kuzusu, söyle bakalım. Odadaki kızlar, senin kızın var ya odada. Bana kötü kötü kelimeler söyledi ve bizim mutfağa gidip bizim yemeklerimizi yiyeceğini söyledi ve annemin makyajlarını ve yatağını bozdu. <gasps> Kız çağır onları. Döveceğim onları. Ben de şimdi diğerine söyleyeyim. Hmm, Gece abla. Söyle kızım. Abla, e, içerideki çocuklar var ya. E kızım. İşte onlar annemin yatağını ve makyajlarını berbat ettiler ve bana kötü kötü laflar söylediler. <gasps> Çağır onları kızım. Peki. Ay şimdi ne söyledi şimdi? Anneleriniz sizi çağırıyor kızlar. Gene söyledi gene. Gel gidelim. Tamam. Hı. Kızım sen ne yaptın? İnsanın içinde rezil mi edeceksin? Hı, sadece canım sıkılıyordu. Ben de ne yapayım? İçeri geçtim. Sana oraya oyuncak diye mi getirdim buraya? He? Buraya oyuncak diye mi getirdim? Hayır. Kuzeninle oynayasın diye getirdim. Şapşal kızım. Uf anne. Benim dedikodularımı yapıyorsunuz da onun için odaya geçtim. Hı. Bak kız bak. Dili papuç kadar olmuş. Annesine kızıyor. Vah vah vah. Kızım ne yaptın? İnsanın içine rezil mi etmek istiyorsun beni? Hayır, sadece canım sıkılıyordu. Ben de ne yapayım? Kuzenimle odaya geçtim. İyi giyedin. Eve gidince eve gidince bak ne yapacağım sana. Uf anne, sen benim dedikodularımı yapıyorsun. Ben de ne, ne yapıyorum? Sinir oluyorum, odaya geçiyorum. Ne yapmam lazım? Burada oturacağım. Sadece buraya oturacağım. Oldu basit yani. Kuzeninle kuzeninle odaya geçip annesin maymuşun annesine odasını mahvetmişsiniz. Hmm.
Uf ya ne yapsak? Hiç bilmiyorum vallahi. Hmm. Misafirler gidince. Oh be, misafirler gitti. Etrafı toparladım yine. Evet ya, iyi ki gittiler. Ben de canım sıkıldı. Neyse odama gideyim. Ben de gideceğim. Ben burada oturacağım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Öptüm. Bay bay.